Bugünkü konumuz dikkat dağınıklığı. Dönem dönem hepimizin şikayetçi olduğu dikkat dağınıklığı konusu sınav sürecinde de önemli konulardan bir tanesi. Dikkat dağınıklığı yaşayan öğrencilerimizde gördüğümüz bazı sıkıntılar şunlar. Uzun paragraf sorularında zorlanıyor olmaları ve deneme sınavları içerisinde odaklanamıyor olmaları. Peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Bu durumun üstesinden gelebilmeniz için size bir egzersiz önereceğim. Yapacağımız bu egzersizde günün sadece 5 dakikasını bize ayırıyor olmanız gerekiyor. Bu 5 dakika içerisinde sakin hissettiğiniz, rahat olduğunuz ve sadece sizin olduğunuz bir ortam oluşturmanız gerekiyor. Bu 5 dakika içerisinde sadece nefes alıp verişinize odaklanmanız gerekiyor. Bunu yaparken fark edeceksiniz ki zihninizde sürekli başka şeyler canlanıyor olacak. Bu çalışmayı yaparken aslında temel amacımız zihnimizle bir antrenman yapıyor olmak. Sadece nefes alışverişinize odaklandığınız saniyeler arttıkça fark edeceksiniz ki dikkatinizi toplama süreniz de bir o kadar kısalıyor olacak. Dikkat dağınıklığına dair diğer detaylar açıklama kısmında.